Duştan şekillendirmeye kadar tüm saç rutinime başlıyoruz. Saçları koparmayı önleyen bir tarakla tarıyorum iyice. Bir süredir Elsev'in bu Bond Repair serisini deniyorum. Bu küre bayıldım. Saçlarım yumuşacık oldu. O kadar çok kullandım ki bitmek üzere. Saçımın her yerine bunu sürüyorum. Bu arada bunu ıslak saça sürdüğünüzde daha etkili oluyor. Ben yanlışlıkla kuru saça sürdüm ama yolun yarısını hatırlayıp saçlarımı ıslatmaya başladım. Bu pembe şişenin içinde sadece su var. Saçımı ıslatmak için kullanıyorum. Bu kürü on dakika beklemek yeterli diyor ama ben bir saate kadar bekletiyorum. Şampuan ve saç kremi olarak yine aynı serininkini kullanıyordum ama saç kremi bitti. Farklı bir saç kremi kullanacağım. Şampuanlarken kafamı masaj yapmak için bu aparatı kullanıyorum. Duştan çıktıktan sonra saç diplerime şu Urban Care'in kafeinli spreyini sıkıyorum. Bunu daha yeni kullanmaya başladım. Etkisini hala görmedim. Görünce söylerim. Bu hyaluronik asit serumu aşırı seviyorum. Üçüncü şişemi bitirdim. Tarayarak tüm saçıma yayıyorum. Elsev'in ve Matsu'nun bu durulanmayan saç kremlerini çok seviyorum.
Genelde Elseve bitince Matsu'ya geçiyorum. Elseve vazgeçilmezim.
Burada sevdiğim saç yağlarını gösteriyorum size. Bugün Pantene'inkini kullandım.
Saç yağını rutininizin en sonunda sürmeniz gerekiyor. Çünkü nemi hapseden bir şey.
Kendi kendine kurumaya bıraktığım saçlarımı şekillendirdikten sonra da saçlarım hazır. Kullandığım ürünleri arada değiştirsem de son zamanlardaki rutinim bu şekilde.